Selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle antik çağda yaşamış ünlü kadın filozof Hypatia'yı konuşacağız. Onun başına gelenleri ve makus talihini aranızda bilenler vardır. Bildiğimiz kadarıyla Sokrates'ten sonra felsefenin verdiği ikinci şehittir. Felsefenin ve bilimin ışığını İskenderiye'den dünyaya yayıyordu Hypatia. İktidarlarının ellerinden gideceğinden korkan yalancı ve sinsi din adamları ve onlara uyan yobazlar tarafından milattan sonra 415 yıllarında acımadan hunharca katledilmiştir. Tek suçu felsefe ve bilim aşığı olmak olan Hypatia'yı biz bugün tekrardan yad etmiş olacağız. Milattan sonra 370 yılında Mısır İskenderiye'de dünyaya gelmiştir Hypatia. Babası İskenderiye'de oldukça iyi tanınan astronom ve matematikçi Theon'du. Theon biricik kızını matematik, edebiyat, astronomi, sanat gibi alanlarda eğitmiştir. Aynı zamanda kızının fiziksel olarak dinç olabilmesi için yüzme, binicilik, kürek çekme gibi sportif alanlarda da ilerlemesini sağlamıştır. Theon kızının kişiliğinde mükemmel kadını yaratmaya çalışıyordu. Platon, Aristoteles gibi ünlü düşünürlerin fikirlerini öğrenen Hypatia buradaki eklektik okulun başına geçip insanlara felsefe ve bilim öğretmeye başlamıştır. Hypatia'nın gençlik yıllarında İskenderiye'de hoşgörü hakimdi. Bir pagan olan Hypatia ve onun gibi insanlar çalışmalarını rahatça sürdürüyor, özgürce felsefe yapıp düşüncelerini birbirleriyle paylaşıyorlardı. Makedonya İmparatoru Büyük İskender'in kurduğu İskenderiye o zamanlarda ünlü Serapis Tapınağı ve dünyaca tanınan kütüphanesiyle biliniyordu. Serapis Tapınağı Büyük İskender'in generali olan ve ölümünün ardından Mısır'a gelip kendini firavun ilan eden 1. Ptolemaios Soter tarafından kurulmuştur. İskenderiye Kütüphanesi ise milattan sonra 382 yılında kurulmuş ve kütüphane için dünyanın dört bir yanına elçiler göndererek kitap talep edilmişti. Şehre giren her kitabın İskenderiye Kütüphanesi'ne bir kopyasının bırakılması yasa haline getirilmiştir. Hypatia'nın yaşadığı dönemde İskenderiye Kütüphanesi'nde 700 bin kitap toplanmıştır.
İşte böylesine zengin kültürel bir ortamda Hypatia hem İskenderiye Kütüphanesi'nde hem halka açık yerlerde insanlara dersler veriyor, aynı zamanda matematikçi babası Theon'a yardım ediyordu. Babası da ona Öklid ve Apollonius'un matematik derslerini rutin bir şekilde verirken Platon ve ardılı olan yeni Platoncu felsefeyi de ince ince zihnine işliyordu. Matematikçi Theon kızı Hypatia'ya Hristiyanlık başta olmak üzere bütün önemli dinleri öğretmiş ve şunu da eklemeyi ihmal etmemişti. Bütün dogmatik dinler yanlışlarla doludur ve kendine saygısı olan bir kimse tarafından son gerçek olarak kabul edilmemelidir. Düşünme hakkını hep kullanmalısın. Çünkü yanlış düşünmek hiç düşünmemekten daha iyidir. Bu ilke doğrultusunda felsefe yapan ve insanlara da felsefeyi sevdirmeye çalışan Hypatia, halk içinde Platon ve Aristoteles'in eserlerini yorumlamış, hem Öklid'in hem de Diofantus'un matematiği üzerine dersler vermiştir. Geceleri yaptığı yıldız gözlemlerinin yanı sıra babasıyla birlikte Öklid'in Apollonius'un Konikleri adlı kitabını ve Almagest eserini yorumlamıştır. Kendisinden çok önce yaşamış olan Batlamyus'un iç içe geçmiş çemberler teorisini yanlış bulmuş, güneş merkezli evren teorisini ortaya atıp Kepler'den çok önce gezegenlerin yörüngesinin eliptik olduğunu ifade etmiştir. İskenderiye Kütüphanesi'ndeki derslerinin müdavimleri arasında ileride vali olacak olan Orestes ve Konstantinopolis'e görev nedeniyle gidecek olan Synesius da vardı ki Synesius'la olan irtibatını uzun yıllar koparmamış, devamlı mektuplaşmışlardır. Synesius İskenderiye'den ayrıldıktan sonra ruhsal kılavuzu ve dostuna filozof Hypatia'ya başlıklı en az 7 mektup yazmıştır. Bu mektuplarında Hypatia'nın hamilik yönüne özellikle vurgu yapmış, birlikte çalıştıkları günlerin anısına sadık kalıp öğretmeni Hypatia hakkında kutsal hanımefendi diye söz etmiştir. Hypatia'nın öğrencileri sürekli onun tanrısal ruhunun varlığını hissetmişlerdir. Yalnızca ruhu değil, tüm varlığı kutsal tutulur. Öyle ki Synesius'un mektuplarını tutan elleri dahi mukaddestir. İşte Hypatia öğrencileri tarafından böylesine çok sevildiği gibi aynı zamanda çok saygın bir vatandaş, konuşmaya başladığında herkesin merakla dinlediği bir hatipmiş. Ona hayran olanlar arasında önceden öğrencisi, sonradan İskenderiye valisi olan Orestes de vardı. Hypatia defalarca kez evlenme teklifini reddettiği umutsuz aşık Orestes'e aynen şöyle diyormuş: Ben hakikat ile evliyim. Hypatia'nın ders verdiği İskenderiye Kütüphanesi, felsefe okulu, müzesi ve bunlardan daha da önemlisi yeni Platoncu felsefenin ağırlık taşıdığı, buna karşılık diğer inanç ve felsefi görüşlere de engin hoşgörü ile yaklaşılan bir anlayış hakimdi. Bu okul hangi inanca, felsefi tarza sahip olursa olsun herkese açıktı. Farklılıkları bir çatışma unsuru olarak değil, aksine yeni düşüncelerin ortaya çıkacağı zengin, doğurgan bir ortam olarak görüyordu. İskenderiye Roma'nın bir eyaletiydi.
Ancak Hypatia Roma'nın yavaş yavaş çökmeye başladığı bir dönemde yaşamıştı. Genel eğitim seviyesi çok düşüktü, bilgiye ulaşmak zahmetliydi, mesafeler aşmak ise çok zordu. Kısacası tam bir orta çağın yaşandığı dönemde Hypatia bilime yaptığı katkılarla o döneme ışık oldu. Doğayı mantık, matematik ve deney ile açıklamaya çalıştı. Matematik ve astronomi ile ilgili kitaplar yazdı. Bu eserlerinden birinin adı da Astronomik Kanun'dur. Ancak Hypatia bunları dile getirip özgür düşünceyi ve bilimi yaymaya çalışırken Hristiyanlıkta giderek halk arasında daha da fazla rağbet görüyordu. Hristiyanlar ise pagan inancını ve felsefeyi putperestlik olarak görüyor, yok etmek istiyorlardı. Ayrıca Serapis Tapınağı, müze ve İskenderiye Kütüphanesi Hristiyanlar için önemli engellerdi. Bunları ortadan kaldırmaları lazımdı. İmparator Theodosius'un 391 yılındaki fermanından güç alan Başrahip Theophilus şehirdeki pagan inancına ait bütün tapınaklara saldırıyordu. Başrahip Theophilus elinde bir haçla ve ona eşlik eden rahiplerle tapınağa gitti. Tapınağın kollarını dışarı çekip parçalattı. Bu olayda pek çok tapınak görevlisinin ve hekimlerin öldüğü bilinmektedir. Daha sonra aynı yere bir kilise dikti. Sayıları her şeye rağmen azımsanamayacak miktarda olan çok tanrılıların bir bölümü tapınağın önünde bir yığınak oluşturmuş, zaman zaman öne çıkarak etraflarını saran Hristiyanlarla çatışmaya girişmişlerdir. Bu Theophilus'un yerel ve askeri yetkililerden yardım istemesi için gerekli zemini oluşturmuştur. Olaylar imparatordan gelen bir fermanla son bulmuştur. Bu fermanda çok tanrılardan tapınağı terk etmeleri emredilmiş, ölen Hristiyanlar şehit ilan edilmiş, Serapis tapınağı başta olmak üzere diğer pagan tapınakları kiliseye devredilmiştir. Bu hareket İskenderiye okulu üzerinde bir baskı oluşturmuş, ayrıca dinsel fanatikliği de güçlendirmiştir. İskenderiye Piskoposu'nun yerini almak için Başpiskopos Timoteus ile rekabet halinde olan Piskopos Cyril'in Hypatia'nın şehirdeki etkisinden ve liderlik özelliğinden hiç hoşlanmadığını kaynaklardan biliyoruz. Piskopos'un şehirde rakibi sayılabilecek vali Orestes de Hypatia'nın dinleyicileri arasındaydı. Piskopos Cyril alttan alta Hypatia'ya karşı kıskançlık ve nefret duyguları besliyor, onu yok edebilmek için planlar kuruyordu. Ünlü tarihçi Gibbon, İskenderiye Kilisesi, Piskopos Cyril ve Hypatia üzerine aynen şunları yazar. Piskopos Cyril kısa bir süre sonra Yunan dinine inanan bir bakirenin kurban edilmesine ön ayak oldu ya da rıza gösterdi. Matematikçi Theon'un kızı Hypatia babasına çalışmalarında yardım ediyordu. Yaptığı yorumlarla Apollonius ve Diophantus geometrisine açıklık getirmiştir. Ayrıca hem Atina hem de İskenderiye'de Platon ve Aristo felsefesi üstüne halka açık dersler veriyordu. Güzelliğinin çiçek açtığı, bilgeliğinin olgunlaştığı dönemde bu alçak gönüllü kadın hayranlarını reddedip tilmizlerine dersler veriyordu. Konum ve saygınlıklar göz kamaştıran kişiler kadın düşünür ziyaret etmek için sabırsızlıkla beklerdi. Akademisinin kapısında bekleyen at ve kölelerin çokluğu Piskopos Cyril'in kıskançlığını üstüne çekti.
Hristiyanlar arasında vali ile başrahibin barışması yolunda tek engelin Hypatia olduğu söylentisi yayıldı. Bu engel de daha sonra ortadan kaldırıldı. Piskopos Cyril, Hypatia'nın sonunu hazırlarken bir yandan da cemaatini Hypatia'nın değersiz olduğuna inandırması gerekiyordu. İncil'den yaptığı alıntılardan ilham alarak kadın sessizliği ve uysallığı öğrenmelidir. Kadının ne ders vermesine ne de erkeğin üzerinde yetki sahibi olmasına izin vermeyeceğim. Suskun olacak ve sessiz kalacaktır. Çünkü önce Adem sonra Havva yaratılmıştır diyordu. Cyril halkı Hypatia'ya karşı kışkırtmış, onu dinsiz ve şeytan olarak nitelendirmiştir. İşte Piskopos Cyril'in önderliğindeki yobaz grup adım adım Hypatia'nın ölümünü hazırlamaktaydılar. Peki insanlık ve bilim tarihinin belki de bu en büyük cinayeti nasıl işlendi? Onu anlatalım. Hypatia derslerini anlatırken İskenderiye zor günler yaşamaktaydı. Milattan sonra 412 yılında İskenderiye Patrikhanesi'nin başına Cyril adlı bir papaz atanmıştı. Parabolani denilen sözde zayıf ve yoksul halka yardım etmek adına toplanmış din fedailerini etkisi altında tutmakta ve önce paganları ardından Yahudileri katletmeleri için onları yüreklendirmekteydi. Piskopos Cyril kendini beğenmiş, dini istediği gibi saptıran ancak etkin konuşma biçimiyle halkı etkileyebilen biriydi. Asıl amacı din yaymaktan öte siyasi gücü ele geçirmekti. Bunun için de Roma İmparatorluğu'nun İskenderiye'ye atadığı valisi Orestes'i yenmek zorundaydı. Bunun ilk adımı olarak da filozof Hypatia'yı Parabolanilere öldürtmekti. Yüreğimizi kanatan bu katliamın nasıl gerçekleştiğini şimdi tarihçilerden dinleyelim. 414 ya da 415 yılının Lent bayramında Vaiz Peter'ın önderliğindeki Cyril'in keşişleri Hypatia'nın konuşmalarından birini tamamladığı müzenin önünde toplandılar. Bir atlı araba kapıya geldi ve Hypatia çıktı. Pusu yerinden fırlayan, kalplerinde cinayet yatan kara keşişler grubu Hypatia'nın arabasını sarmıştı ve Hypatia'yı inmeye zorladılar. Onu soydular ve çıplak olarak yakındaki bir kiliseye soktular. Onu titreyen mumlarla aydınlanmış buhur kokulu loş koridorlardan sürüklediler ve sunağa getirdiler. Bir ara eziyetçilerin ellerinden kurtulmuştu. Etrafını sarmış kara cübbeli keşişlere karşı bembeyaz ayağa kalkmıştı. Bir çift laf söylemek için ağzını açmıştı ama sesi çıkmadı. Çünkü o anda Vaiz Peter bir vuruşla onu yere yıkmıştı ve keşişler üzerine kapandılar. Ölü bedenini sokaklarda sürüklediler. İstiridye kabuklarıyla etini kemiklerinden sıyırdılar ve kalanı yaktılar.
İşte böylesine acımasızca ve hunharca katledilmişti filozof Hypatia. Sonrasında ise bu katliamın müsebbipleri hiçbir şekilde hesap vermediler. Adaletin soruşturması ve cezalandırması gönül alıcı armağanlarla önlendi. Ama Hypatia'nın öldürülmesi İskenderiyeli Piskopos Cyril'in kişiliğinde ve dininde silinmez bir leke olarak kaldı. Katil Cyril ise bu olaydan sonra kilise tarafından aziz ilan edildi. Hypatia'nın ölümüyle beraber felsefe ve bilim Batı dünyasında karanlıklara gömüldü. Dillere destan İskenderiye kütüphanesi talan edildi ve içerisindeki 700 bin kitap yakıldı. Piskopos Cyril ve onun temsilinde yobazlar kötülük ile anılırken, temizliğin, saflığın ve düşüncenin temsili sayılan Hypatia ise hiç unutulmadı. Felsefede, bilimde, sanatta, edebiyatta, hatta sinemada bile anıldı. 2009 yılında gösterime giren Agora filminde Rachel Weisz Hypatia'yı canlandırmış, filozofun yaşadıklarını ve hazin sonunu çok iyi tasvir etmiştir. Tarihçilerin yazdıklarına ve Synesius'un öğretmeni Hypatia'ya yazdığı mektuplara dayanılarak gerçeğe çok yakın bir senaryo yazılmış ve bu beyaz perdeye de çok güzel aktarılmıştır. Felsefi düşünce ile bağnazlığın karşı karşıya geldiği oldukça belirgin sahneler vardır filmde. Özellikle de Hypatia'nın Parabolaniler tarafından öldürüldüğü sahnelerde gözyaşlarıma hakim olamadım. Hüngür hüngür ağladım. Filmi izleyenler var mı bilmiyorum aranızda ama izlemeyen varsa muhakkak izleyiniz. Yüreğinize ve aklınıza temas edecek çok şey anlatıyor. Rönesans'ın ünlü ressamı Rafael başyapıtı Atina Okulu'nda onu resmetmeyi unutmazken Hypatia'nın öldürülme anlarını ölümsüzleştiren sanatçılardan bir tanesi de Louis Figuier'dir. 1866 yılında yapılan bu tabloya halen ibretle bakmaktayız. Heykeltıraşlar da ünlü heykelleriyle onu ölümsüzleştirdiler. Gençliğinde ateşli bir protestan olan John Toland 1720'de uzun bir tarih makalesi yayımlamıştır. Başlığı şöyleydi: Hypatia ya da layık olmasa da herkesçe Aziz Cyril diye bilinen başrahibin gururunun, kıskançlığının ve zulmünün tatmini için İskenderiye ruhbanınca parçalanan pek güzel, pek erdemli, pek bilgili ve her alanda yetenek sahibi bir hanımefendinin yaşamıdır. Toland daha makalesinin başlangıcında insanlığın erkek kısmının güzellik ve bilgeliğin vücuda gelmiş halinin öldürülmesi yüzünden sonsuza dek utanç içinde yaşayacağını söyler. Büyük düşünür Voltaire ise 1736 yılında yazdığı eserinde Aziz Cyril ve İskenderiye ruhban sınıfından oldukça ağır bir üslupla söz eder.
Hypatia'nın öldürülmesi Cyril'in papaz tıraşlı köpeklerinin yobazlardan oluşan bir sürüye sırtlarını vererek işlediği hayvanca bir cinayettir der. Voltaire'e göre Hypatia'nın öldürülmesinin nedeni Yunan tanrılarına, akılcı doğa yasalarına ve dayatılan dogmalardan bağımsız insan aklının yapabileceklerine olan inancıdır. Aydınlanma düşüncelerinden, yeni Helencilikten ve Voltaire'in yazınsal ve felsefi üslubundan etkilenen Edward Gibbon ise Hypatia efsanesi üzerinde çalışmaya devam etmiştir. Hypatia hakkında ondan da çok şey öğrenmiş bulunuyoruz. Gibbon oldukça ünlü tarih kitabında Hypatia'dan güzelliğin çiçek açtığı, bilgeliğin ise olgunluğa eriştiği bir kadın olarak bahseder. Fakat Hypatia hakkındaki asıl tarihsel metin Sokrates Scholasticus'a aittir. Milattan sonra 439 yılında, yani Hypatia'nın ölümünden 25 yıl sonra yazdığı bu güzel eser Hypatia'nın yaşamına dair birinci elden bir kaynak sayılır. Hypatia figürü 18. yüzyıla ait başka birçok yapıtta karşımıza çıkar. Henry Fielding'in Bu Dünyadan Öbürüne Bir Yolculuk adlı 1743 yılında yazdığı Tuhaf Hicir romanında Hypatia çok güzel ve saygıdeğer bir genç hanım olarak tasvir edilir. Fielding o köpeklerin, Hristiyanların onu öldürdüğünü söyler. Hypatia efsanesi 19. yüzyıl ortalarında doruk noktasına ulaşmıştır. Ünlü İngiliz din adamı, romancısı ve tarihçisi Charles Kingsley, Hypatia ya da Eski Yüzle Yeni Düşmanlar isimli 1853 yılında yazdığı eserinde bu efsaneyi uzun uzun işlemiştir. Yazara göre Hypatia'da Platon'un ruhu ve Afrodit'in bedeni bir aradadır. 19. yüzyılın ikinci yarısında Amerikalı ve İngiliz olgucular Hypatia'yı öncelikle bir bilim insanı, Doğu Yunan'ın son bilgini olarak sunmuşlardır. Draper'a göre Hypatia'nın ölümü büyük genel ilkelerin bireylerde vücut bulduğu anlardan biridir. Yunan felsefesi Hypatia ile dinsel hırs Cyril ile ete kemiğe bürünmüştür. Benzer hisler içerisinde olan Bertrand Russell ise Batı Felsefesi Tarihi adlı yapıtına Aziz Cyril'in kişileştirmesiyle başlar. Cyril'in ününün başta gelen nedeni yobazlığın hakim olduğu bir çağda yeni Platoncu felsefeye bağlı kalan ve yeteneğini matematiğe adayan saygıdeğer bir kadının, Hypatia'nın linç edilmesidir. Artık düşünürler İskenderiye'nin huzurunu kaçıramayacaklardır. 1800 yıllarda yaşamış Charles Leconte de Lisle, 1800 yıllarda yaşamış şair Charles Leconte de Lisle, Hypatia adlı bir şiir yazmıştır. Ona göre Hypatia, Voltaire'in iddia ettiği gibi bir Hristiyan komplosuna değil, tarihin yasalarına kurban gitmiştir. Bu yüzden şaire göre tıpkı Yunan çok tanrılı ideallerinin Avrupa ruhsallığını şekillendirmesi gibi Hypatia da ölmüş olsa bile Batı'nın imgeleminde fiziksel güzellik ve ruhun ölümsüzlüğünün simgesi olarak varlığını sürdürmektedir. Şairin Hypatia'yı betimlediği çok güzel bir dörtlü ile çalışmamızı sonlandırıyoruz. Aşağılık Galileli yıktı, lanetledi seni.
Ama düşüşünle daha da büyüdün. Ya şimdi, heyhat! Platon'un ruhu, Afrodit'in bedeni ebediyen Hellas'ın güzel göklerine çekildi. Sağlıcakla ve felsefe ile kalınız dostlar.